Temmuz döneminde de benzer bir durum söz konusu olarak en düşük emekli maaşı bin T L artışla üç bin beş yüz T L'ye çıkarıldı. Böylece en düşük emekli maaşı için toplam zam oranı yüzde yüz otuz üç olarak enflasyonun çok üzerinde gerçekleşti. Bununla beraber dul veya yetim aylığı alanlar, bu uygulamadan hisseleri oranında yararlandı. Alt sınır aylık hesaplaması nedeniyle vefat eden sigortalının hesaplanan aylığı en düşük üç bin beş yüz T L belirlendi. Buna göre örneğin, yüzde yetmiş beş hak sahibi dul eş, üç bin beş yüz T L'nin yüzde yetmiş beşi kadar hak sahibi olarak iki bin altı yüz yirmi beş T L maaş aldı. yüzde elli hak sahibi dul eş, üç bin beş yüz T L'nin yüzde elli kadar hak sahibi olarak bin yedi yüz elli T L maaş aldı. yüzde yirmi beş hak sahibi yetim çocuk, üç bin beş yüz T L'nin yüzde yirmi beşi kadar hak sahibi olarak sekiz yüz yetmiş beş T L maaş aldı. Emeklilerin, Ocak ve Temmuz ayında yapılan maaş artışları bir önceki altı aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Yani S S K ve Bağkur emeklileri Ocak iki bin yirmi üçte Aralık iki bin yirmi iki ile Haziran iki bin yirmi iki arasında oluşan altı aylık enflasyon kadar artış alacaklar. TÜİK Kasım iki bin yirmi iki enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon rakamlarındaki değişim beş aylık enflasyon oranının yüzde on dört virgül sıfır dört olarak gerçekleşmesini sağladı. Bu rakam S S K ve Bağkur emekli zammı için beş aylık rakamlar kesinleşti. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, enflasyon verilerini her ayın üçünde açıklıyor. Aralık ayı enflasyon